Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Ayaz. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, benim de admin olduğum servere sizi de beklerim. Yakında açılacak. Şu an daha yapım aşamasında. İşte bütün warplar falan bitince ben size bir IP adresini vereceğim. Videonun altına koyacağım. Warpları göstereyim mi? Ha bir dakika, dur dur. Yanımda Ega var. Mahmut var. Bir de Batu var. Selam deyin. Ege de şurada. Warp'ları bir göstereyim hemen. Warp'lardan Warp Event var. Warp Event. Ya ben direkt warp'ları gösteriyorum burada arkadaşlar. Şurada sol altta warp'lar gözükecektir. Şöyle warp event, warp ham madde, lapis, market, spam, VIP bilgi, VIP ham madde, zararsız mob ve diamond yağı. Zararsız mob, zararsız Z mob ne? Bilmiyorum. Bir de çöp var. Çöpü göstereyim dur. Çöpü. En çok merak edilen çöp. Çöp. Çöpte bu işte gelen eşyaları atıyoruz falan. İşte arkadaşlar, server böyle bir şey. Hep beraber burada oynayabileceğiz. Siz benim arkamda kuyruk niyetine dolaşıyorsunuz mu? Her neyse, bir dahaki videomda görüşmek üzere. <laughs> Aa evet dedi ya. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.